Valilik öncülüğünde düzenlenen muhtarlarla istişare toplantısında Elazığ Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Gül, önümüzdeki günlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla bir araya geleceklerini kaydetti.
Elazığ'da mahallelerin sorunlarını dinlemek ve çözüm yolu bulunması için valilik öncülüğünde muhtarlarla istişare toplantısı düzenlendi.
Arkadaşlarımız zaten bu dosya halinde köy muhtarı.
Toplantıya Elazığ Vali Yardımcısı Abdülkerem Abbasoğlu ve Recep Gündüz, İl Özel İdare Genel Sekreteri Ali Şiş, Elazığ Muhtarlar Derneği Yönetimi ve derneğe bağlı Merkez Köy Muhtarları katıldı.
Notlarını alalım, süreci başlatalım ki gerçekleşecek. Doğru mu?
Bakan Bey'le
Toplantıda konuşan Elazığ Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Gül, toplantının amacından bahsederek önümüzdeki günlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla bir araya geleceklerini kaydetti.
nasıl katkı sunabiliriz noktasında onlara yardımcı olabilmek için böyle güzel bir toplantı düzenledik. Bakan Bey bir ziyaretimiz olacak. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'yu çarşamba günü inşallah bir ziyaretimiz olacak. Burada muhtarlarımızdan sıkıntılarıyla ilgili bilgiler alıp sıkıntılarını bir dosya haline getirip Elazığ'da gerek belediyemize gerek valiliğimize nasıl katkı sunabiliriz noktasında onları da Bakan Bey'e inşallah ileteceğiz.
Vali Yardımcısı Abdülkerem Abbasoğlu ise deprem sürecinde muhtarların üzerine düşen görevleri yaptığını ifade ederek elimizden ne geliyorsa vatandaşlarımız için yapmaya hazırız dedi.
Deprem döneminde hep birlikte çalışarak yaralarımızı sardık. Gerekli çalışmaları hep birlikte yaptık. Vatandaşlarımızın tüm sıkıntıları neyse sizler bize çok iyi bir şekilde aktardınız. Bizler gerekse valilik gerekse bakanlık nezdinde tüm planlamaları, tüm gerekli çalışmaları ilettik. İnşallah sizler sayesinde sizlerin ilettiği sıkıntıların vatandaşlarımıza en iyi şekilde sorunların çözülmesi noktasında bizlere sağladığınız destek için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizler de gerek belediyemiz olsun, gerek valiliğimiz, özel idaremiz, e, elimizden ne geliyorsa vatandaşlarımız için yapıyoruz. Sizlere buradan Sayın Valimizin özellikle selamlarını iletiyorum. Kendileri şu an görevde olduklarından katılamadılar. O yüzden yedi yirmi dört emrinizde olduğumuzu bilelim. E, el birliğiyle hep beraber ilimize en iyi şekilde hizmet edip e, elimizden ne geliyorsa en iyi şekilde yapmaya çalışalım.